Evet, bugün bir başka dinamik programlama algoritmasından bahsedeceğiz. Bu aslında Floyd-Warshall algoritması. En kısa yol probleminin dinamik programlama kullanılarak çözümünü göreceğiz. Burada Floyd-Warshall'ın avantajı aslında ve de bir anlamda dinamik programlamanın en önemli ilkesinin kullanımını göreceğiz. Biz aslında normalde bir node'dan diğer node'lara olan en kısa mesafeleri Dijkstra algoritması ile bulabiliyorduk. Bu Floyd-Warshall algoritması bir node'dan diğer tüm node'lara en kısa mesafeleri bulmanın dışında aslında tüm node'lardan diğer tüm node'lara olan en kısa mesafeyi buluyor. Bunu da O n küp zamanda bulabiliyor. Diyeceksiniz ki zaten Dijkstra algoritması bir node'dan diğer node'lara olan en kısa mesafeleri O n kare log n zamanda bulabiliyorduk. Bunu da n ile çarparsak O n küp log n'de bulabiliriz. Evet, ama bu daha hızlı olabiliyor. Bir de aslında dinamik programlama için iyi bir uygulama. Peki dinamik programlamayı bu problemde nasıl uygulayacağız? Yani dinamik programlamanın özelliği neydi? Dinamik programlamanın özelliği bir problemi çözebilmek için alt problemlerden yararlanıyor olmamız gerekiyordu. Yani problemin tanımı için tanımında alt problemler cinsinden ifade edilebilme özelliği olması gerekiyordu. Onun dışında da aslında bu alt problemler cinsinden bir dinamik programlama fonksiyonu meydana getiriyorduk. Dolayısıyla diyorduk ki bir dinamik programlama açısından bakıldığı zaman bir problemin çözümünü alt problemlerin çözümleri cinsinden ifade edebiliyorsak ve bunu da hızlı gerçekleştirebiliyorsak o zaman o dinamik programlama problemini ne yapabiliyorduk? Hızlı çözebiliyorduk. Aslında bir formüle oturtuyorduk ve o formülle sırayla aslında tablomuzu, dinamik programlama tablomuzu update ediyorduk. Floyd-Warshall algoritmasının zorluğu biraz da burada. Normalde dinamik programlama probleminde tek boyutlu tablolarımız bulunmakta çoğu problemde. Floyd-Warshall algoritmasında ise tablomuz iki boyutlu. Yani update edeceğimiz, değerleri bulacağımız tablomuz iki boyutlu. Peki tablomuz ne? Dinamik programlama tablomuz ne? Floyd-Warshall'da. Aslında tahmin edebileceğiniz bir şey. Tablomuzdaki her nokta aslında her kare bir node'dan diğer node'a olan en kısa mesafeyi, o ana kadar ki en kısa mesafeyi gösteriyor. Dolayısıyla örneğin burada bir örnek üzerinden görecek olursak şöyle bir dinamik programlama tablosunu gördüğümüzü düşünelim. Buradaki her değer aslında bir node'dan diğer node'a olan en kısa, o ana kadar elde edilen en kısa mesafeyi gösteriyor. Şimdi burada tabii kritik olan nokta şu.
Bu tabloyu nasıl değiştireceğiz? İkincisi, bu tablo gerçekte neye karşılık geliyor? Bu tablo dedik ki ya, o ana kadarki en kısa mesafe. Ne demek bu o ana kadarki en kısa mesafe? Aslında tablonun ilk versiyonu, yani şu initial versiyon dediğimiz versiyon aslında hiçbir ek düğüm kullanmadan olan en kısa mesafeleri gösteriyor. Ne demek ek düğüm? Ne demek en kısa mesafeler? En kısa mesafeler açık. Direkt iki node arasındaki edge'lere karşılık gelen mesafeleri gösteriyor. Dolayısıyla U'dan T'ye üçlük bir edge olduğu için U'dan T'ye en kısa mesafe 3 gözüküyor. U'dan Z'ye 11'lik bir şey olduğu için oranın en kısa mesafesi 11 gözüküyor. U'dan V'ye en kısa mesafe 5 olduğu için orası 5 gözüküyor. Ve bu şekilde tabloyu dolduruyoruz. Mesela T'den U'ya 3, T'den Y'ye 6. Tablo bu şekilde dolduruluyor. Bu initial versiyon, ilk versiyonu tablonun ve bu versiyona D0 diyoruz. D0 dememizin sebebi dinamik programlama açısından sıfırıncı aşama. Ne demek sıfırıncı aşama? Aslında herhangi bir orta nokta kullanmıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki orta nokta neye karşılık geliyor? Burada dinamik programlamada hatırlarsak ana fikir şuydu. Bizim recursive bir şekilde alt problemler cinsinden diğer problemi ifade etmemiz lazım. Burada da Floyd Warshall'da da bunu şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki benim her matrisim o ana kadar ki noktaların K tanesini kullanarak, K tane, ilk K tanesini kullanarak bulabileceğim en kısa mesafe iken K artı birinci artı ekstradan node kullanarak bulabileceğim en kısa mesafeler nelerdir? Bu şuna karşılık geliyor. Ben K tane ortada olan noktayı kullandım. Bir tane daha K artı birinci nokta bu araya koyarsam ne olur? En kısa mesafeleri buldum o ana kadar. O K artı birinci noktayı da işin içine katarak ne yapabilirim? O K artı birinci noktada kadar diğer mesafelerde olan mesafe artı K artı birinci nokta olan nokta uzaklığı ve o K artı birinci noktadan diğer nokta olan uzaklık eğer orijinal uzaklıktan daha küçükse o zaman daha kısa bir mesafe elde etmiş olurum. Yani temel olarak yapmaya çalıştığım şey şuna karşılık geliyor matriste düşünürsek. Benim şu ana kadar ki K'nıncı noktaya kadar olan en kısa mesafeleri buldum matristen. İK'yı buldum. Sonra o K'nıncı noktadan diğer noktalar olan en kısa mesafeleri buldum. O da KJ. Onlar da zaten tabloda var. Bu ikisinin toplamı eğer IJ'nin o ana kadarki I ve J arasındaki en olan en kısa mesafeden daha küçük bir en kısa mesafe ise o zaman bu K'nıncı noktayı kullanarak yeni bir en kısa mesafe yakalamış oluyor. Zaten burada Floyd-Warshall algoritmasında bunun uygulamasını görüyoruz. Dolayısıyla sadece iç içe 3 for loop'la aslında en kısa mesafeleri buluyorum.
Fakat dıştaki for loop bizim için önemli. Çünkü bu her seferinde önce sıfırıncı noktayı işin içine katıyor. Sonra birinci noktayı işin içine katıyor. Sonra ikinci noktayı işin içine katıyor şeklinde ilerliyor. Şimdi bunu görelim o zaman. Yani mesela burada initial versiyon buydu. Şimdi bu noktada diyoruz ki ben U'yu işin içine katarak en kısa mesafeleri nasıl yakalarım? U'yu işin içine katarak en kısa mesafeleri bulurken ne yapıyorum? Diyorum ki bu tablo var elimde. U'yu da kattım. Dolayısıyla mesela T'den V'ye en kısa mesafeyi bulmak için T'den U'ya en kısa mesafeyi biliyorum. 3. U'dan V'ye en kısa mesafeyi biliyorum. 5. 3 artı 5 8 etti. Ha, bu 8 T'den V'ye olan şu anki en kısa mesafe olan birden daha küçük mü? Değil. O zaman bu biri değiştirmeme gerek yok. O zaman aslında ne yapıyorum? Bütün matris içindeki her bir değer için o hücre için ne yapıyorum? Diyorum ki o hücre, mesela bu hücreyi alalım. Y ve Y ele alalım. Y'den U'ya olan mesafe sonsuz. U'dan V'ye olan uzaklık kaç? 5. Sonsuz artı 5 4'ten küçük mü diye bakıyorum. Değil. Bu şekilde baktığım zaman sadece değiştireceğim hücre ne yazık ki sadece T, U, U, Z mesafeleri. TU uzunluğu 3, UZ uzunluğu 11 ve T ve Z uzunluğu olan sonsuzdan daha küçük olduğu için bu toplam sadece TZ uzaklığını değiştirebiliyorum U'yu kullanarak. Bir sonraki iterasyonda ise yani dolayısıyla toplam n kare tane hücreye bakıyorum. Bunların içinden sadece TZ hücresi değiştirilebilir diye bulabiliyorum. İkinci aşamaya geldiğim zaman artık bu sefer T düğümünü kullanarak bu değişiklikleri yapabilir miyim diye bakıyorum. O zaman ne yapıyorum? Gene bütün hücreler için T'yi ortada nokta olarak kullanarak daha kısa mesafe bulabilirim. Mesela VU için konuşacak olursak VT 1 artı TU 3 VU'dan daha kısa mı? VT'den daha kısa mı? Değil. Dolayısıyla bunların hepsini tek tek deniyorum. Bunların sonucunda bakıyorum. Sadece UV ve UY arasındaki mesafelerin daha kısa olduğunu görüyorum. Neden? UT ve TV'nin toplamı 4. UV'nin şu anki uzunluğu 5. Daha kısasını buldum. UT artı TY'nin uzunluğu 9. UY'nin şu ana kadarki uzaklığı sonsuz. 9 daha kısasını buldum. Dolayısıyla 5 ve sonsuz 4 ve 9'a değişiyor. 5 ve sonsuz burada görüyoruz o hücreyi. 5 ve sonsuz burada 5 ve sonsuz var. 4 ve 9'a doğru değişmiş oluyorlar. Bunu T nodunu kullanarak gerçekleştirmiş oluyorum.
Bu şekilde devam ediyorum. Bir sonrakinde V'yi kullanıyorum. Bir sonrakinde de Y'yi kullanarak bu işi bitiriyorum. Buradaki aşamaları görüyoruz. V'yi kullanarak mesela UY'nin uzunluğunu, UZ'nin uzunluğunu, TY'nin uzunluğunu ve TZ'nin uzunluğundan daha kısa olduğunu görüyoruz. Bakın V ortada hep bunlarda. Bunları tabii tek tek deniyoruz. Bütün n kare tane olasılığı deniyoruz. Yani buradaki her bir 3 dediğimiz şeyde n kare tane şey deneniyor. 2 dediğimiz şeyde n kare tane şey deneniyor. Ama sonuçta toplam deneme sayımız n küp oluyor. Çünkü bunların sayısı da n tane, araya da n-1 tane item koyabileceğimiz için toplam n küp zamanda bütün uzunlukları update etmiş oluyorum ve bu şekilde de sonucu elde ediyorum. Dolayısıyla şu sonucunda elde ettiğim şey aslında benim için her bir node'dan diğer node'a olan en kısa mesafe olmuş oluyor Floyd-Warshall olarak. İmplementasyonda da gene aynı şeyi görüyoruz. Ne yapıyoruz? Distance'ları belirliyoruz. İlk baştaki distance'lar edge'ler. Zaten bunu söylemiştik. Bu D0'a karşılık geliyor. Sonra her olası orta nokta için sırayla önce birinci vertex, sonra ikinci vertex, sonra üçüncü vertex. Bu vertexler ortak nokta olarak yeni distance'ları hesaplıyorum. Bu orijinal distance'lardan daha küçükse o distance'ı yeni distance'da seçiyorum. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? D i eksi birinciyi kullanarak D'inciyi kullanmış oluyorum. D0'ı kullanarak D1 elde ediyorum. D1'i kullanarak D2 elde ediyorum. D2, D3 ve D3'ü D4'ü elde ederek sonunda dinamik programlama kullanarak en kısa mesafeleri elde etmiş oluyorum. Burada dikkat edersek aslında sadece en kısa mesafeleri bulmakla kalmadık. Ara aşamaları da belirledik. Ara aşamalar ne oldu? Mesela sadece U'yu kullanarak en kısa mesafeler. Sadece UT'yi kullanarak en kısa mesafeler. Sadece UTV'yi kullanarak en kısa mesafeler. Bunların hepsini aslında yakalamış olduk. Yani şu matris bize şunu söylüyor. Sadece U'yu kullanarak en kısa mesafeler neler? Mesela T'den Z'ye en kısa mesafeleri kullanacağım ama sadece U'yu kullanma hakkım var arada. <coughs> Mesela bu tablo bana neyi söylüyor? Bütün en kısa mesafeleri bulacağım ama sadece U ve T'yi ortada nokta olarak kullanabilirim. Yani diğer noktaları ara geçiş noktası olarak kullanamam. İşte bu şekilde aslında birden çok problemi çözmüş oluyorum. Ama bunlar tabii ki benim için anlamlı değil. Çünkü benim için önemli olan mesele bütün node'ları ara node olarak kullanarak en kısa mesafeyi kullanmak. O da zaten bu tabloya karşılık geliyor. Dediğimiz gibi O n küp zamanda problemi çözüyoruz. Çünkü buradaki iç içe 3 tane for loop var. Her seferinde tablodaki her bir hücre için diğerine referans veriyoruz. Dolayısıyla O n küp zamanda en kısa mesafeleri yakalamış oluyoruz dinamik programlama kullanarak.